Kafa Dengi'ne devam ediyoruz. Kafa Dengi'nde Birol Topaloğlu var bugün. Sağ olsun bize hem sözüyle, müziğiyle konuk oldu. Ee, Karadeniz müziğinin en önemli emekçilerinden bir tanesini ağırlamanın hem heyecanı hem de mutluluğunu yaşıyoruz. Birol abi, çok önemli bir yerde kaldık az önce. Bence ondan devam edelim. Birol Topaloğlu bir taraftan Karadeniz bölgesinde çok farklı kültür ve dillerin e, bir biçimde yaşamasına katkı sağlamak için oraların o otantik müziğini, sözünü <clears throat> söylemeye, taşımaya devam ediyor. Bu hakikaten önemli bir çaba abi. Sen buna devam edeceksin herhalde.
E, tabii şimdi az önce demiştim ben e, Laz müziğinin e, o kalıbın dışına çıkmak istiyorum aslında. Yani ben hangi etnisiteden olursam olayım insanım ve bu insanlığımı, kültürümü komşularımla, kimle ilişki içerisindeyim, dünya ile paylaşayım istiyorum. Yani onun için bundan sonra e, Birol Topaloğlu belki bir Karadeniz projesi, belki başka bir e, müzik projesinde görebilirsiniz. Yani aslında bundan sonra yani bir yerde tabiri caizse ben Karadeniz, özellikle Laz müziği ve kültürü üzerine ya da Karadeniz müziği üzerine görevimi biraz fazlasıyla bir, yaptığımı düşünüyorum açıkçası. Ve bundan sonra biraz müzik, biraz daha müzik istiyorum e, bundan sonraki e, müzikal hayatımda. İnsanlar artık yani Birol Topaloğlu'nun arşivci, derlemeci e, yönüyle kalsın istemiyorum. Kafalarda öyle bir imaj kaldığı için de beni konserlere acaba gelir mi ya, bu çok entelektüel mi, bize çok fazla mı gelir, hani çıkar mı çıkmaz mı gibi böyle e, düşüncelere de kapılıyorlar. E, biraz daha e, göz önünde olmak, insanlara ulaşılabilir noktada e, durmaya özen göstereceğim ama doğru yerde ve doğru bir zamanda istiyorum. Böyle hayata devam edeceğiz yolumuza.
Bu Av Mevsimi filmindeki türkü e, bizi birden böyle başka bir
Eyvallah abi.
Ne oluyordu?
aleme soktu Birol abi.
Evet.
Senin şeyin var galiba, başının altından çıkmış biraz o iş.
Evet, yani e, tabii ki e, ben emek vererek bugünlere geldiğim için böyle ciddi yapımlar, ciddi çalışmalarda insanlar bir şekilde araştırıyorlar. E, bu konuda kim bize yardımcı olabilir, bilgi verebilir diye insanlar oraya gidiyorlar. E, bence de aslında e, Yavuz Turgul doğru adrese geldiğini düşünüyorum. Ben de çok keyif aldım. Çok titiz e, çalışıldı ve Lazca bilmeyen, Lazca bilmeyen işte bir anne ve e, oğul, oğlu da Cem Yılmaz, anne Emine Umar.
Ne yaptınız abi? Siz av mevsiminde
İşte dediler ki biz bu filmde e, Cem Yılmaz'ı e, Laz bir karakter, Laz bir polisi canlandıracak. İşte İstanbul'da geçiyor e, olay. Şimdi e, tabii ki bu benim için çok heyecan verici, çok onur verici. Büyük bir yapımda, e, sinemada Laz dili ve kültürü üzerine bir şeyler söylenme şansı vardı. Ama hep böyle içimde acaba ya bu Cem Yılmaz Lazca bilmiyor ne kadar yapabilir? Emine Umar Lazca bilmiyor ne kadar yapabilir? Sürekli tabii ki bunun e, çelişkisini yaşadım. E, ama çok yeteneklilerdi ikisi de. E, Olabildiğince en öz konuşmalar, işte olabildiğince işte o türküleri seçmede e, hani öz vermeye çalıştık ve Cem Yılmaz'ın en böyle hani herkesin beğendiği aslında Nana. Nana, Nana annedir bizde, Nana.
Evet.
Ma destani mizitare yenen aşkimi. Destani dediğimiz o bizim o senin dinleyip de hani çok etkilendiğin bir müzik türü. O da tabii hangisini Namuşi gizitar ebeşkim, Namuşi hangisini söyleyeyim? İşte E Asiye'yi diye öyle E Asiye'yi söylüyor annesi. E Asiye e, Cohoskani Kurbani'yi de zaten ilk albümde e, söylemiştik.
Asiye'de karısı zaten.
Onu zaten sana söyletmeden bırakmayacağız abi.
E,
Onu birazdan söyleyeceğim.
e, <laughs>
Bu, bu arada da bu
Pardon, E Asiye Aravani'de çok, çünkü o kadar çok birikti ki albüm, E Asiye Aravani'de okumuşum. Şimdi dinleyenler hemen düzeltme yapacak.
Annesi çok iyi, çok güzel konuşuyordu yalnız Lazca annesi.
Evet, e, annesi daha e, çalıştı bence onu söyleyeyim yani.
o meşhur av mevsiminde o çok
<laughs> Daha çok göre, e, görevi vardı aslında. Hani annesi rolde.
Gerçek Laz değil mi annesi?
Hayır, hayır, Laz değil.
Ha, o da sonradan.
E, sonradan ama çok çalıştık.
sonradan Laz olmuş diye.
Sonradan Laz olmuş.
E, sonradan olmuş Lazlardan.
E, şey, kapıyı kapatmıyoruz tamamen.
<laughs> Tedavi olmuş Lazlardan falan diyorlar ya.
Ol, olunabiliyor Tarık yani. Sonradan Laz olunabiliyor.
<laughs> Ya bu kültürler de yok, bu, bu kültürler de birbiriyle çok akraba.
Hatta doğulmaz sonradan olunur diyormuşum da.
Lazlar da deniz görmüş Kürtler gibi böyle o onların destanları var, öbürünün ağıtları var.
Evet. Doğru.
Ya dengbejlerle destancı mabiralar aynıdır yani.
Aslında ruh neredeyse aynı. Onu da onu söyleyecektim ben.
Biz aslında e, hep kafamızı kuma gömdüğümüz için farklı sanıyoruz dünyayı.
Evet.
O, sadece biz varız.
E, İç Anadolu'nun bozlakları, şunlar bunlar ya çok.
Her yerde tabii ki, tabii ki ben bozlakları çok seviyorum. Yani radyolardan falan çok etkilenerek dinliyorduk. Yani ben Laz destanları kadar bir dengbeji de çok seviyorum.
Ya Birol abi aklıma geldi Allah aşkına.
Yani
Ee, bu dünyadan Çingene müzikleri diye böyle kırmızı kapaklı bir şey albüm elime geçmişti yıllar önce. Hala da vardır o. Beyoğlu'nda bir yerde buluyordum ben onu. Hatta arkadaşlarıma da veriyordum. Orada Koçari diye bir şey var abi.
Koçari, Koçeri, evet yani o ben de evet o var var.
Güneydoğu'dan ve fakat şey e, kemençe var orada
He he.
E,
abi. Çok
Onlar da
Mardin'de de
benziyor bizim kemençe.
evet o onların kemençesi biraz daha farklı.
kemençe var abi. Mardinliler de kemençe biraz daha farklı ama hani
Ama
Farklı ama
akraba.
stil olarak e, yani biraz zorlasak aslında o ezgileri biz kemençeyle, kemençe o onları bizim Karadeniz'de çalabiliriz.
stil, ezgi. Ha, evet.
Aslında ben hep şeyden yanayım. Biz bir arada duralım, oturalım ama farklılıklarımızı
Tabii koruyalım.
Koruyarak.
Tabii tabii
koruyarak duralım.
Tabii abi.
Yoksa birbirimize benzetmeye çalışmak kadar kötü bir şey yok.
tabii tabii.
Farklılığımızı koruyarak bir arada yaşarsak daha renkli, daha güzel bir dünya olur.
Kesinlikle.
Ben bunu savunuyorum.
Kesinlikle.
Bunu da yaşıyorum aslında.
Kesinlikle öyle. O
Ben yani bir Gürcüce şarkı, bir Rumca şarkı, herhangi bir dilde, belki de ileride bir Kürtçe şarkı söylemek istiyorum ya. Yani neden olmasın? Şarkılarımızı Türkçe söyleyelim.
Allah, tabak, bıçak, çanak geliyor şimdi Birol abi sana doğru.
çok güzel ya.
Peki.
Gerçekten o farklılıkları muhafaza ederek iletişim kurmak başka bir şey.
Evet, evet.
Çünkü herkes derdini kendi dilinde anlatıyor bir ola. Bu böyledir ya.
Evet.
Acısını, hüznünü, mutluluğunu kendi dilinde söylersen ötekine de geçiyor.
Evet, tabii. Daha kendi, daha samimi oluyorsun.
Senin söylediğin işte Trabzon Rumcasıyla Hemşince, Gürcüce söylediğini ben anlamıyorum ama Oradakini hissediyorum. Bu mesele bu yani.
Size bir şey söyleyeyim mi? Ee, öfkelendiğinde insan bilinçaltı ortaya çıkar ve şiveyle küfreder.
Tabii tabii.
Ee, çok derin duygulandığında da öyledir.
Herkes kendi dilinde küfrediyor.
Yıllar önce bir arkadaşım anlatmıştı bana. Çok e, meşhur bir siyasi şimdi. Ama yazdığı bir hikaye kitabıyla acayip etkisi olmuş. Derinden derine bir adamdır o. Ben de çok severim gerçekten. Gördüğümde içim açılır. Şimdi Orta Anadolu'dan bu abimiz. Gayet sarih, güzel bir İstanbul Türkçesiyle konuşuyor. Benim arkadaşımla, şair, yazar bir arkadaşım falan. Gecenin bir vakti bir karşılıksız bir aşk meselemiz var. Onu anlatıyor falan. Bir İstanbul Türkçesiyle konuşuyor falan. Sonra diyor ki arkadaşım ona, abi sonra gitti mi diyor. Şöyle diyor. Anladın mı? Böyle söylüyor. Ya orada unutuyor abi Türkçe, Mükçe, İstanbul Türk bilmem neymiş filan. Hayır, orada gittiği anda o kız, o kız gittiği anda neyi konuşuyorsa doğrudan onu söylüyor.
O da sizde, sizde de var mı o ya?
Öyle cevap veriyor. O enteresan bir şeydir. Bu mesela etnik kültürün samimiyeti dediğimiz şey filan filan bir sürü şey söylenebilir. Birol abi Allah aşkına bir daha bir şey söyle.
Yani, e,
Ben e, çok güzel bir şeye değindim de ben o filmde, Av Mevsimi filmde Lazca hani önem düşündüğüm nasıl bir şey yapmam gerekiyor? En heyecan duyduğu zaman, en üzüldüğü zaman bu tür şeyler seçtim. Mesela orada en şey enna gogagarare diye öyle kadehi kaldırıyor. İşte enna gogagarare Lazca'da e, tarifi yok yani, o kadar büyük bir sevgi. Yani içine almak böyle <laughs> yani biraz sonra zorlandı enna gogagarare gibi.
Bunu Cem Yılmaz değil Woody Allen olsa söyleyemez abi. <laughs> Bir daha söyle Allah aşkına.
Her dil kendine has duygularını ifade ederken, acıyı küfrederken kendi dilinde küfreder insan.
Doğru, evet, evet. Ki, tabii.
İlk, ilk oraya gidiyor yani.
Tabii, tabii. Duygusunun en derinine iniyor çünkü.
Böyle. Evet. Aynen öyle.
e Asiye'yi söyleyeceğim mi abi?
E o zaman E A S'yi o kadar konuştuk.
Vallahi söylemeden olmaz ha.
E A S'yi biz bir söyleyelim. Şunun mikrofon biraz düştü.
Ben abi size yardımcı olayım.
Onu bir lütfen.
Eyvallah, şöyle kafi mi?
Hı. Yine düşecek gibi. Hı.
Yok hiç düşmez abi, sen rahat ol.
He. Özel. Özel yap. <laughs> Şunu biraz daha yukarıda tutarsak. Aha.
Tamamdır abi.
Asiye cohoskani kurbani simu gulur muçom çkuişti kani Verona şen berina vortiskani sindom çvidodom khali güliçkini Verona şen berina vortiskani sindom çvidodom khali güliçkini Atişkule govur dağı dağı Didom miğun guiz derdine ragi O komdulası şekeri manyağı Sindom çvidodom khali güliçkini O komdulası şekeri manyağı Sindom çvidodom khali güliçkini. Perde koge bokidi İzmoceten aliz dologa gidi Gompus dişim gariniz yevukidi Sindom çvidodom khali güliçkini Gompus dişim gariniz yevukidi Sindom çvidodom khali güliçkini Bazı bazı gelayitin oğağı Aşa Vihosakti papas kanişto başa Gülüç kimesin varida başkaşa Çkimire do giçki taz gülüç kimi Gülüç kimesin varida başkaşa Çkimire do giçki taz gülüç kimi.
Ağzına sağlık Birol abi.
Ee, ya bu Karadeniz müziğinin de hani ne söylerse dertli oluyor Birol abi.
Ağzına sağlık.
Bir de böyle bir tarafı var. Hani bu zaten öyle de çok böyle neşeli, hareketli söylenen şeyin içinde bile gizliden böyle bir hüzün akar hep. Sebebi ne acaba?
Benim kulakları çınlasın.
Kaldı ki e, yani Karadenizliler de hareketli böyle hani şey insanlardır da.
Tabii. Tabii. Evet, ters. Dengelemek için oluyor Tarık işte bunlar.
Neyi anlayamadım onu yani.
<laughs>
Yani hayatın
Bu kadar hareketli, hayat dolu adamlar, bu kadar neşeli, bu kadar keyifli adamların.
aslında hayatı çok dolu dolu yaşadıklarını da gösteriyor bir yandan. Yani hayatta hem hüzün var hem <clears throat> sevinç var.
Çok doğru söylüyorsun.
Hem eğlence var hem işte dram var.
Doğru.
İç, iç içe geçiyor. Aslında bir günde hava birden değişir. İşte güneş varken doluya tutulursunuz falan. Belki de bunun etkisi vardır diye düşünüyorum. Yani
Deniz de öyle değil mi abi?
Bir şey söyleyeyim ama çok enteresan, çok enteresan bir şey değil mi?
doğası buna elverişli.
Mesela gelin atın üstüne bindi gidiyor. Ee, ne var? Hüzün var değil mi? Üzüntü var, vedalaşma var. Ama tabanca atılıyor yani. Mermi atılıyor. Saçaklar aşağıya iniyor değil mi ama? Ee, peki hüzünlü bir şeyde niye tabanca atmak? Çünkü kutlarken de tabanca atıyor bir şey. Sevindiğinde de taban, mermi atıyor.
Evet. Hüzünlü.
Evet.
Evet. Eğlenceli.
Orada birbirine karışan bir şey, coşkun bir şey o aslında.
Evet, birbirine geçiyor yani.
Üzerine düşünme değil mi Birol abi?
Bir de kemençenin yapısı gereği de aslında tulum da öyledir. Belki birazdan tulumda da çalacağız.
Tulum da öyle, evet.
Yani çoğu arkadaşlar diyor ya tulum çaldığı zaman coşuyoruz ama hüzün de var. Yani bunda da duyuyoruz. Yani kemençede de bu hüzün ve coşku var aslında, iç içe geçmişlik. Yani böyle e, paralel seslerin gitmesi, biraz gıcırtılı sesine rağmen bir hüznü vardır kemençenin de.
Birol abi sen modern hayatı, modern müziği de iyi biliyorsun. Ben biliyorum ki sen şimdi söylemezsen de ben biliyorum onu. <laughs> Ee, peki iki şey e, kafama takılıyor. Bir bu İskoçların gaydasıyla bizim tulum çok benziyor birbirine. Birkaç kişiye daha sordum, kimse bir şey bilmiyor bu konuda. Ha evet hakikaten öyleymiş falan dediler. Ee, bir şey var değil mi? Bayağı bir benzerlik var. Başka bir yerde var mı böyle bir şey bilmiyorum.
Bu konuda e, çok sorular soruluyor bana. Ben diyorum ki koyunun, keçinin, işte çobanın olduğu her yerde bu tulum var yani.
Olduğu yer. <laughs> Çok
Vallahi.
Var ya. Gerçekten.
E Selahattin senin sorduğun soru yani abi.
Yani, her yerde var yani. Bir de kamış işte olacak, bilelisi olacak. Mesela bizim hiç yani çok ilişkide hani olduğumuz sandığımız Gürcistan'da bile iki tip durum var.
Basit mi yapılır bu?
İki tip Gürcistan'da.
Öyle mi? Benziyor mu bizimkilere peki?
Tabii Ermenistan benziyor tabii tabii. İşte Yunanistan'da var, adalarda var, çok benziyor. Yani yok yok oraya kadar git, gitmemize gerek yok yani.
Hmm, sadece İskoçya, İskoçya en meşhur oldu. Gitmeye gerek yok. Bir de şöyle bir şey var. Bizim tamam hüzün veriyor müziğimiz ama, geleneksel müziğimiz hüzün veriyor ama depresif değil dikkat ederseniz.
Ha, tabii ki hayat doludur.
Orada bir fark var. Hayat dolu gene de yani en hüzünlü müziğimiz bile içimizi açar bizim farkında olmadan.
Aa tabii. Ha, yaşa.
Bizi e, çıkışsız, e, onulmaz bir depresyonun dibine doğru sürüklemez. Mesela death müzik gibi falan öyle şeyler vermez bize. Öyle bir duygu geçmez bize. En hüzünlü şeyi de Destani'yi de dinlesek değil mi Birol abi?
Evet, evet, orada da yine bir şey var.
Bir açılıyor.
Umutsuzluk yoktur yani. Yok, yoktur.
Umutsuzluk yok bizim müziğimizde.
Umutsuzluk.
Bu senin, bu senin, evet ya hakikaten güzel olmuş.
Bravo ya. Doğru söylüyorsun Birol abi. Umutsuzluk yok abicim.
Umut var.
Bu senin bu kazı çalışması Birol abi ne zaman başladı? Yani böyle eminim ki hani çok küçük ya ama hani bu işi böyle bir ideal olarak bir
Gerçekten e, doksan iki doksan üç doksan ikide. Aslında ben üniversitedeyken Antep'te okudum. Gaziantep Üniversitesi, yani o benim okuduğum dönemde ODTÜ, ODTÜ Teknik Üniversitesi'ydi. Orada Türk Halk Bilimleri topluluk vardı. Hani ODTÜ'de de var bugün. Ee, onun bir şeyi vardı, bir kolu vardı.
Gaziantep Üniversitesi'nde de bir konservatuvar var şu anda ve bayağı dinamik, akıllı başlı adamlar evet vaziyet ediyorlar.
Oradaki araştırmalar var, var. Evet, yani Anadolu'da gerçekten öyle çok e, dinamik arkadaşlar var. Orada yaptığım araştırmalar, ulan dedim acaba kendi etrafımda hani insan öğrendikçe kendini keşfediyor aslında. Hani dünyayı dolaşıyorsunuz, en son e, kendi köyüne geliyorsun.
evet.
E, o üniversite yıllardan.
O, o zamana kadar profesyonel bir şey yok ama.
Yok yok kesinlikle yok. Ama tabii ki sazmaz çalıyordum falan, böyle ilgim, ilgim vardı ama böyle bir etrafıma bakayım ne var ne yok dediğim yıl doksan ikidir. O da üniversitede işte o kültür çalışmalarında işte ozanlara olan merakımdan e, yola çıktım aslında. Ya bizim de ozanlarımız olmalı. Madem dilimiz var, müziğimiz de olmalı diye yola çıktım. Ee, çok varmış meğerse, yani farkında değildim.
Bu işin öncülleri var mı peki Birol abi? Senden önce yapan bu işi nereden?
Ya öncü yani araştırma olarak, derleme olarak pek maalesef yok. Yani derlemeci keşke olsalardı. Hani belki çok daha eskilerden gelmişler, yapmışlar.
Bir şeyin sanki üstü örtülmüş gibi Birol abi.
Yabancılar belki yapmıştır.
Bu kadar hani Karadeniz yöresinde bu kadar insan var, bu kadar müzisyen var filan ama hep bir şekilde o müzik e, popülerize edilmiş, piyasaya dönüş.
Biraz da popüler Karadeniz müziği tarafından üstü örtüldü bunların galiba.
E, bunu biraz aslında konuşmak lazım. Orada bir bozulma, çok ciddi bir dejenere olma hali var ama.
Ya belki de ama e, hani hani bugüne kadar hani bu T R T olsun, konservatuvarlar olsun, hani resmi eğitim buna da pek imkan sağlamadı aslında. Yani pek e, görünmek istemediler. Ben Antep'te üniversite De okurken konservatuvara sık sık gider gelirdim. Orada ya diyordum bizim tulumumuz var işte, hani tulum niye konservatuvarda yok diye çok çok şaşırıyordum. Bugün halen daha yok maalesef.
Yok
Niye yokmuş?
Bugün halen daha Türkiye'de konservatuvarlarda geleneksel Türk tiyatrosu yok, biliyor musunuz?
Evet.
Kukla yok. Geleneksel Türk tiyatrosu Türkiye'de üniversitelerde öğretilmiyor.
Evet. Onu bilmiyordum.
Şaka gibi.
E nasıl oluyor yani?
Evet.
Şaka gibi.
Yani e, belki koyacaklar bir gün. Yani tulum halen daha yok. E, orada bir hocalar dedim ya tulum biraz demodedir, hani beş deliği vardır bilmem ne falan, hani küçümsüyorlar, bir oktavı bile yoktur bilmem ne falan, yani böyle baktılar e, müzik aletine.
Nasıl olabilir abi yani? Bu o zaman son üstadlarıyla beraber bu, bu alet ölecek yani.
Ben de biraz da aslında biraz da kızdım, biraz da kızgınlıktır benim yaptığım bu çalışmalar. Kızgınlıkla birlikte yaptığımı da söyleyebilirim.
İyi ki kızmışsın Birol abi.
Yani ya niye bunu kimse yapmıyor?
Bak kızmasan bunu.
Evet, kızmak derken şeydir yani böyle için içini yiyen değil de kimse yapmıyor bari ben yapayım. Yani kızdım. Ben burada şeye de kızdım. T R T'ye de, T R T'nin radyosuna seksen altıda e, yetiştirilmek üzere Türk Halk Müziği elemanı alacaklar. Dediler ki oh senin gibi nerede bulacaklar? Beni gaza getirdiler. Başvurdum. Sesimi bile dinlemediler yani.
Çok önemli.
Hadi canım.
Ee, sen soyadın Topaloğlu, o bizim bildiğimiz Topaloğlu'na alakan var mı? Saçma sapan yani bu farklı sorular sormaya başladılar. Ee, onun kapısından döndüm.
Çok acayip bir şey. Bir, bir ara vereceğiz.
Ee, ve orada oradan döndük ama bacadan girdik.
Şimdi de ben gitmem diyorsun.
<laughs> Yani.
Şimdi de ben gitmem diyorsun çağırsalar.
Daha da gitmem oraya.
Daha da gitmem.
<laughs> Peki o zaman bir ara vereceğiz. Aradan sonra Birol Topaloğlu ile konuşmaya devam edeceğiz.